Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bu hafta mantıkla ilgili soru çözümü yapacağız sizlerle. Yine seviye T Y T kitabımızdan e, bazı soruları çözeceğiz. Başlayalım. Sayfa dört yüz on sekizde yedinci soru ile başlıyoruz arkadaşlar. Demiş ki e, verdiği yargılardan kaç tanesi doğrudur? Kaç tanesi doğrudur diye soruyor bize. Ne vermiş? V bağlacıyla alakalı bazı ifadeler vermiş. Şimdi V'de neydi benim kuralım? Eee İkisi de bir ise bileşenlerin, yani bir ve bir olduğu zaman sonucum birdi. Diğer durumlarda yani ne? sıfır ve bir olabilir, bir ve sıfır olabilir, sıfır ve sıfır olabilir. Bunların hepsinde sonucum sıfırdı. Yani bağlaçta, V bağlacında ifadelerden birisi sıfırsa sonucum sıfırdı. Şimdi bakalım buraya. E, P ve bir demiş. Eğer P bir ise sonucum bir olacak. Evet. P sıfır ise sonucum sıfır olacak. Yani benim sonucum P'nin değerine bağlı. Demek ki cevabım P olmalı. Doğru. İkincisine bakıyorum. P ve sıfır P'nin değiline bağlı diyor bana. Bakalım şimdi ne dedim? Eğer ifadelerden bir tanesi sıfırsa diğeri ne olursa olsun, yani bir de olsa sıfır da olsa sonuç sıfır olacak. Demek ki burası sıfır olmalı. Ama eğer P sıfırsa değili bir olur, sağlamaz. E zaten aynısı P ve sıfır sıfır demiş. Biz de öyle olması gerektiğini söyledik. Bu da doğru. Sonuncusuna geldim. bir, e, P ve P'nin değili atıyorum. P bir olsa değili ne olacak? sıfır olacak. P sıfır olsa değili bir olacak. Her türlü değişkenlerden bir tanesi sıfır olacağı için sonucun sıfır olması gerekir. Ama bir demiş. Yani hangileri doğru? İki tanesi bir ve üç doğru. İki tanesi doğruymuş. C seçeneği diyoruz. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Sayfa dört yüz yirmi birde on ikinci soru arkadaşlar. Ee, demiş ki bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Şimdi baktığım zaman P ise Q'yu ben nasıl yazabiliyordum? P'nin değili veya Q şeklinde yazabiliyordum. P ise Q yerine ise'nin e, bu şekilde yazımı vardı. Veya diyorum Q. Şimdi ikisi de aynı bağlaç. İkisi de veya bağlacı. O yüzden ben bunları yer değiştirebilirim. Yani P'nin değili veya Q veya Q diyebilirim. Şimdi baktığım zaman Q veya Q ikisi de aynı. Yani eğer Q bir ise buranın sonucu şurası ne olacak? bir olacak. Eğer Q sıfır ise buranın sonucu yine ne olacak? sıfır olacak. Yani şuranın sonucu neye bağlı? Q'ya bağlı. Eğer Q bir ise bir, Q sıfır ise sıfır. O zaman ben ne elde ettim? P'nin değili veya Q elde ettim. E bu neyin açılımıydı zaten? Neyin dengiydi? P ise Q'nun. Şıklarda bu da olabilirdi arkadaşlar ama bu olmadığı için ise şeklinde yazılımına bakıyorum. Demek ki benim cevabım P ise Q olacakmış.
Evet, gelelim e, sayfa dört yüz yirmi birde on dördüncü soruya arkadaşlar. E, yine hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi neyi kullanmış? Ancak ve ancak bağlacını kullanmış. Neydi burada kuralım? Eğer iki terim de aynıysa sonucum bir olacaktı. Farklı ise sıfır olacaktı. Yani e, ikisi de bir ise bir ya da ikisi de sıfır ise yine bir ama biri bir, diğeri sıfır ise yani farklıysa sonucum sıfır olması gerekiyormuş. Şimdi bakıyorum buraya. Eğer P bir olursa aynı olacağı için sonuç bir olacak. Burası P sıfır olursa burası bir, sıfır ve pardon sıfır ancak ve ancak bir. Farklı olduğu için sonuç sıfır. Yani P ne ise sonuç o olacak. Demek ki P'ye bağlı. Doğru. İkincisine geldim. P ancak ve ancak sıfır. Bakıyorum şimdi. P yerine bir yazarsam bir ancak ve ancak sıfır farklı olduğu için sonucun sıfır olması gerekir. sıfır yazsaydım aynı olduğu için bir olması gerekirdi. Yani ne oldu? Bunun değiline eşit olması gerekiyor aslında. Yani benim buraya P'nin değili yazmam gerekiyordu. Ama ne yazmış? Ee, P'nin değili yazmam gerekiyordu ama P yazdığı için yanlış diyorum. Üçüncüsüne bakıyorum. P ancak ve ancak P denktir bire demiş. Bakıyorum ikisi de aynı olduğu için ne demiştik? Aynıysa bire eşit demiştik. O yüzden doğru diyeceğim. Evet, yani bir ve üç D seçeneği olacak cevabımız. Ee, sayfa dört yüz yirmi ikide yedinci soruya bakarsam. Demiş ki korkarsam yüzemem. Bileşik önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? Ben bunu şu şekilde yazarsam. P ise korkarsam, korkar isem ise önermesi, P ise Q şeklinde yazarsam arkadaşlar. Neyi istiyor? Karşıt tersini istiyor. Ne demek karşıt tersi? Hem yer değiştireceğim hem de terslerini alacağım. Demek ki Q'nun değili ise P'nin değili. Bu şekilde yazmam gerekiyor karşıt tersi için. O zaman Q dediğim ifade yüzemem kısmı. Tersini alırsam yani değilini alırsam yüzersem olacak. Yüzersem. P'nin değili. P dediğim korka, korkmak, korkarsam demiş. Değilini alırsam korkmam olması gerekir. Yani bakıyorum D seçeneği diyorum. Yüzersem korkmam olacak.
Sayfa dört yüz yirmi üçte on beşinci soruyla devam ediyoruz. Demiş ki Px eşittir x kare eksi dört eşittir sıfır. Açık önermesinin doğal sayılarda doğruluk kümesi kaç elemandır diye soruyor. Şimdi ben bu denklemi çözmeye kalksam ne diyeceğim? X kare eşittir dört. O zaman x ya ikidir ya da eksi ikidir. Şimdi benden neredeki çözümünü istiyor? Doğal sayılardaki doğruluk kümesini istiyor. Eksi iki doğal sayı değil, onu alamam. Demek ki doğal sayılarda sadece iki olabilir. Yani bu küme bir elemanlı bir kümedir diyorum. Sayfa dört yüz yirmi dörtte beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki bileşik önermesi hangisine denktir? Şimdi baktığım zaman e, hepsi, bağlaçların hepsine V olarak verilmiş. O zaman ne yapabilirim? Ben bunları yer değiştirebilirim. Yani ben bunu P ve P'nin değili, bunu alıyorum yanına bir şey söyleyebilmek için, yorum yapabilmek için. Q ve diğeri de zaten Q. Bunları yazdım. Şimdi buraya bakarsam P ve P'nin değili, yani bir ve sıfır olabilir ya da sıfır ve bir olabilir. bir ve sıfır ya da sıfır ve bir olabilir. Neydi V bağlacında benim durumum? Eğer değişkenlerden bir tanesi sıfırsa o zaman bunun sonucu ne oluyordu? sıfır oluyordu. E ne oldu? sıfır ve burasını bilmiyorum. Q'ya bağlı. Yani Q bir ise sonuç bir, Q sıfır ise sonuç sıfır. Q'ya bağlı ama zaten buradaki bir tanesi sıfır olduğu için ve arada V bağlacı olduğu için benim sonucum ne olacak? sıfır olacaktır arkadaşlar. Sayfa dört yüz yirmi dörtte sekizinci soru ile devam ediyoruz. Diyor ki bileşik önermesi hangisine denktir? Şimdi ise bağlacını nasıl yazıyoruz demiştik. P ise Q'yu mesela. P ise Q'yu P'nin değili veya Q şeklinde yazabiliyordum. Yani birincinin değili veya ikincinin aynısı. O zaman ben ona çeviriyorum. Diyorum ki birincinin değili P'nin değili veya ikincinin aynısı P veya Q'nun değili. İkisinde de veya bağlacı olduğu için yer değiştirebilirim. P'nin değili veya P veya Q'nun değili. Şimdi şuraya bakarsam arada veya var. Şimdi bir veya sıfır olabilir. sıfır veya bir olabilir. Veya bağlacında e, bir tanesi bir ise sonuç neydi her zaman? birdi. E ne oldu? bir veya Q'nun değil oldu. Dediğim gibi veya bağlacında bir tanesi bir ise sonucum ne olacak? bir olacak, yani C seçeneği dedim.
Sayfa dört yüz yirmi beşte on birinci soruya bakıyoruz. Ee, yine bileşik önermesi hangisine denktir diye sormuş bize. Şimdi şuraya yazayım. P ancak ve ancak bir. Ancak ve ancak da benim durumum neydi? Ancak ve ancak da ikisi de aynıysa birdi, farklıysa sıfırdı. Bunun sonucu için bakacağım. Şimdi şuradan diyorum ki eğer P bir ise, şimdi şuraya bakıyorum. P bir ise ikisi de aynı olacak. Demek ki ancak ve ancak da aynı olduğu zaman ne oluyordu? bir oluyordu. E, P bir ise değili nedir? sıfırdır. Arada V olduğu için burası da ne gelecek? sıfır gelecek. bir ise sıfır, sıfır da yüz kuralı diyorduk buna. bir ise sıfır olduğunda sonuç ne oluyordu? sıfır oluyordu. Devam ediyorum. P'nin sıfır olduğu duruma bakıyorum. Eğer P sıfırsa e, burası sıfır ancak ve ancak birden, yani farklı olduğu için sıfır gelecek. P sıfır olduğunda. E, buraya bakıyorum. Şimdi P sıfır iken burası bir. Yani P'nin değili bir. Q'yu bilmiyorum. Ama burası benim için önemli değil. Çünkü ise bağlacında sadece bir ise sıfır olduğunda sıfır oluyordu. Diğer bütün durumlarda sonucum ne oluyordu? bir oluyordu. E zaten sıfırla başlayacağına göre burası mecburen bir olmak zorunda. Şimdi bakarsam burası P bir iken sonuç sıfır geldi. P sıfır iken sonuç bir geldi. Demek ki ben bunun için ne diyebilirim? P'nin değiline bağlı diyebilirim. Yani E seçeneği. Sayfa dört yüz yirmi altıda dördüncü soruya bakıyoruz. Demiş ki X ve Y pozitif tam sayılar olsun. E, P X Y neymiş? dört x artı y eşittir y eksi x kare. Daha sonra üç tane durum vermiş ve demiş ki hangileri doğrudur? Şimdi her x, şu ifade ne demekti? Her demekti. Bu ne demekti? Bazı. Her x ve bazı y değerleri için P X Y açık önermesinin doğruluk kümesi boş kümedir. Bilmiyorum. Şimdi ben şuna bakarsam şöyle yazabilir miyim? Bunu düzenleyeyim. dört x artı y eşittir y eksi x kare. Ben burada y değeri için herhangi bir değer alırsam, atıyorum y'yi üç desem bu da üç olacak. Birbirini götürecek. Y'ler gitti. Buradan eksi x kareyi karşıya gönderiyorum. dört x artı x kare eşittir sıfır oldu. Ben burada x parantezine alırsam dört artı x kaldı. Buradan x ya sıfır olacaktır ya da eksi dört olacaktır. Şimdi şuraya dikkat ederseniz arkadaşlar x ve y pozitif tam sayılar olsun demişti. Ama benim bulduklarım pozitif tam sayılar değil. Demek ki doğruluk kümesinde x'in her değeri için boş küme olacak ki sağlayan bir pozitif tam sayı zaten yok. Doğru.
İkincisine geldim. Her x ve her y için diyor. Yine aynı şey geçerli. Zaten sağlamayacağı için. Üçüncüsüne bakıyorum arkadaşlar. Demiş ki her y için P sıfıra y önermesinin doğruluk değeri birdir. Evet, ben y yerine ne yazarsam yazayım zaten birbirini götüreceği için sağlayacak. E, x yerine de sıfır yazarsam x de bu denklemin bir kökü olduğu için onu da sağlıyor. Demek ki doğruluk değeri bir oluyor sağladığı için. Üçü de doğru, yani E seçeneği diyorum. Evet, sayfa dört yüz yirmi sekizde beşinci soru arkadaşlar. Son sorumuz. Ee, P, Q, R önermelerini vermiş ve bu üç tane ifade için demiş ki hangilerinin doğruluk değerleri kesinlikle birdir. Yani hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor bize. Şimdi bakalım. Birincisi için bakıyorum. P ise Q demiş. P dediğim önerme x küçüktür mutlak x. R dediğim önerme x kare artı x küçüktür sıfır. Bakalım, inceleyelim, doğru mu? Şimdi x küçüktür mutlak x ne demek? Hangi durumda x mutlak x'ten küçük olur? Ancak x sayısı negatif olduğu zaman arkadaşlar. Şimdi mesela eksi iki yazarsam eksi iki mutlak eksi iki dediğim ikidir. Küçüktür, sağlar. O yüzden x negatif olursa ancak o zaman sağlanır diyorum. Şimdi e, bana demek istiyor ki x negatif ise o zaman x kare artı x de negatiftir. Şimdi bunun için kesin bir şey söyleyemem arkadaşlar. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Mesela eksi iki yazdığımda ne oldu? dört eksi iki. Bakın pozitif çıktı. Demek ki sağlamadı. Zaten sağlamayan bir değer bulmam benim için yeterli. Demek ki bir yanlışmış. İkincisine bakıyorum. Ne diyor? Q ise R diyor. Q dediğim x kare küçüktür sıfır. R dediğim x kare artı x küçüktür sıfır. Şimdi x kare x'ten küçük ne demek? X sayısı, bunu göstermiştim daha önce size. X sayısı sıfır ile bir arasında demektir arkadaşlar. Yani rasyonel bir ifade ne olabilir? Mesela bir bölü iki olabilir x. bir bölü iki dersem karesi bir bölü dörttür. Evet, bir bölü dört bir bölü ikiden daha küçüktür, sağlar. Yani benim bulmam gereken ne? Buradan çıkarmam gereken x'in sıfır ile bir arasında bir sayı oldu. E buraya bakarsam x sonuç olarak pozitif bir sayı. E pozitif bir sayı, İkisi de pozitif demek ki. İki tane pozitif sayıyı toplarsam burasının pozitif çıkması gerekir. Ama bana negatif olduğunu söylemiş. Demek ki bu da yanlış.
Üçüncüsüne bakıyorum. R ise P demiş. R dediğim x kare artı x küçüktür sıfır ise P dediğim x küçüktür mutlak x. Şimdi şu ne demekti? X kare artı x küçüktür sıfır. Nasıl negatif olabilir burası? Bir kere bu her türlü pozitif. Mecburen bu ne olmalı? Negatif olmalı. Yani ben buradan x'in negatif olduğu kanısına vardım. Şimdi şu ne demekti? Zaten biz yukarıda bunu yorumlamıştık. Burada da demek istiyordu ki negatif x, negatif ikisinde de aynı şeyi söylüyor. X negatifse bunu sağlar. Doğru. Kesinlikle doğrudur. Cevabım yalnız üç olacak. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.